Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben ne giyeceğimi bilmiyorum. Bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Büyük Ev Ablukada konserine gidiyoruz. Böyle bir üstüm var, puantiyeli. Acaba bunun üstüne layer yapabilir miyiz? Böyle şey yapıyorlar ya, atıyorum bunun üstüne atlet giyiyorlar. Siyah, beyaz ya da siyah bir atlet ya da beyaz bir atlet. Böyle bir şey yapabilirsem bunu giyeceğim. Altıma pantolon değil etek giymek istiyorum. Niye etek giymek istedim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar saçımı bugün kestik ablamla. Ve ben sonuçta o kadar mutluyum ki. Acaba üstüne bu atletimi mi giysem? Siyah. Deneyeceğim. Durun. Deneyip geliyorum, tamam mı? Bekleyin. Size şu montumu görmezden gelin. Full outfit'im. Takı yerim o kadar kalabalık ki sadece size şu kadarını göstereceğim. Şuradan birkaç bangle falan seçeceğim. Kolyelerim de şurada. Şuradan da kolyeler. Aslında şöyle renkli şeyler mi taksam? Büyük Ev Ablukada konserine gidiyorum. Her şey içime siniyor. Halka küpe takacağım. Şu anda en büyük halka küpelerim bunlar. Bir ara ben halka küpe hater olup, ya hater değilim de bir tane güzel halka küpem vardı. Diğerleri rahat değildi ve çok büyüklerdi. Sonra onları attım. Keşke atmasaydım. İlla hayatımda bir gün takardım belki de onları. Şimdi böyle bir annemden kalma e, bileziğim var. Bunu şöyle şu araya takacağım. Şuraya takacağım. Sıla'nın hediye ettiği böyle bir saatim var. Bunu takacağım. Şöyle yıldızlı altın rengi bir şeyim var. Bu saatle o gidiyor. Bunu yanına taktım. Sonrasında bir sürü saçma sapan şey takacağım bu tarafa. Zamanında şöyle bir şey almıştım. Bunu takacağım. Bir de böyle bir şeyim var. Arkadaşlar zamanında, zamanında dediğim ablam iki üç gün önce bana şöyle bir kolye verdi. Ve ben de bunu dedim ki ablama, abla bunu bana ver, ben bunu kemer olarak takarım. O gün bugün mü? Sadece şekillerine bakmak istemiştim. Şaka mı? Arkadaşlar ben klasik bütün takılarımı takacağım. Sonrasında altları doldurmayı planlıyorum. Arkadaşlar benim hiç çıkarma kolyem. Bu kadar kolye yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ya işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Yani ben deri ceket giyeceğim ve hepsi yok olacak. Yüzükler. Annem bunun gümüşçüden almış. Ablamın hediyesiydi pardon. Böyle büyük bir şeyim var. Hiç çıkarmadıklarımdan bunlar da. Böyle bir şeyim var.
Bayıldım. Şimdi size full fitimi gösteriyorum. Arkası dağınıksa kusura bakmayın. Ve bunu böyle saracağım. Ve makyajım böyle oldu. Ee, basit tutmak istedim. Lila far sürdüm. Bu aralar rimeli hiç sevmiyorum. O yüzden çok hafif rimel sürdüm. Böyle olduk. Çok heyecanlıyım. Çıkacağım. Çıkacağım şimdi. on beş geçe çıkacağım. Arkadaşlar saçıma bayıldım. Son kez yağ süreceğim. Hemen parfüm almayı unuttum. Parfüm alacağım. Su alayım. That's crazy. Çok heyecanlıyım.
Hayallerimin bir sorunu var. Başka bir şeye dönüyor bu. Ödünüzü koparacak bir fikrim var. Hepimiz yok olacağız ve hükümdar bir onun haberi yok. Haberi yok. Dil başa dönüyor herkes. Günahkar hayaletler dolanıyor aramızda. Sokakların karanlığı ayıkladı seni beni, boşluğun tanıdık sessizliği ne acayip değil mi kız? Sanıyorum kolu kanadı kırık üzüntümün gönlünü niye ben alıyorum ki? Yalnız olmak iyi ama yalnızlığı sevdiğimi birileri bilsin istiyor bir yanım deli gibi benim. Yarım kalan her hamlem hesap soruyorken benden, dışarıda meyveler yerlere değiyor. Çekesim bile yok. Çıldırmayacağım, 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 çıldırmayacağım. Ye yemeği bak televizyona. Ye yemeği bak televizyona. Ye, ye yemeği bak televizyona. Şalalalala. Yıllardır sene kaç, Annesi botoks, babası bir padişah. Boşanamayan kuşağın kızı. Kendisine kızıyor, kendisine kızıyor. O olması istenen kişi olmayacağına emin ve o olması istenen kişiye dönüşmemek için dans ediyor.
Aha. Çıtı pıtı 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 çıtı. Yürüyoruz. Çıkışa geldik.
Van Gogh. Van Gogh.
Van Gogh.
Van Gogh.
Gözüme ışık girdi.
Odanın YouTube'da olmasını istiyor musun?
Çok da umurumda değil yani. Zaten odam
Yay! Bence ışıktan. Bir daha mı güzel?
dudağıma sarı.
Hmm.
Sarı her zaman daha güzel.
Sen
Arkadaşlar ben turuncu muyum ya? Leyla, bu videoyu izliyorsan <laughs> bu sana ithafen.
Leyla!
Leyla, ben turuncu saçlı değilim ya. Herkes bana diyor ki okul başladı. <laughs> Okul açıldı. Başladı dersler. O geldi aklıma. Yine ben salak saçma şeyler söylüyorum.
Şunu şurada.
Neyse okula başladım. Dedi ki
Ay bir daha söylesene, çığlık attım ya, orayı kesin kesmek isteyeceğim.
tamam. Okul başladığında <laughs> bir dakika ya, okulun tanışma gününde bir tane Hollandalı çocuk bana dedi ki turunculuk geni nereden geliyor? Ben seni Alman sandım ya da İrlandalı sandım dedi bana. Ben dedim ben turuncu muyum, Allah kahretsin.
Ben dedim ki Allah'ın evi kapalı olabilir mi? Ay şu an şaşı bakıyor olabilirim çünkü gözüm netlemiyor.
Aa, benim gözlüğüm.
O benimdir, o benim milk. Ay.
İsmin de... Ay.
Sen dedim var diyecektim, benimmiş, fark etmişim. Arkadaşlar ben bugün Sıla'da kalıyorum. Böyle bir gün. İnanılmaz bu arada.
Yemek yiyeceğiz, ben ruj sürüyorum. Çünkü videodan
Bu arada ben şey yapacağım. Odamda ıslak mendil var mı? Göz makyajımı sileceğim.
Islak mendille niye siliyorsun kardeşim bak. Bak Allah ne güzel pamuk <laughs> makyaj.
Makyaj temizleme suyu yaratmış.
Biz ne aldık?
<gasps> İki, bir dakika.
İkimizde de var.
Hey.
Biz artık Benefitliyiz. Biz artık makyaj malzemesine reklam değil.
Reklam.
<laughs> Hmm.
<laughs> Reklam.
Ay eskiden vlog çekerken böyle şeyler yapıyordum.
Al. Ay evet, ben de çok salak oldu. Çok salak hissettim. Ben de kuru şampuan sıkayım mı? Arkadaşlar bu benim ilk kahkülü görüşünüz mü?
Olabilir mi böyle bir şey?
Hayır ya, yok. Değildir. Bir yıldır neredeyse kahküllüyüm artık.
Sence böyle bir şey mümkün mü? Ay biz trende bir gül, bir gül.
Tabii ki de çok özlediniz. <gasps> Ama yani alakasız şeylere gülüyoruz.
Trenden bizi kovacaklar. Biz bugün Utrecht'e gittik. Bu arada birazcık çekmişse de kamera güzel çekmiyor.
Ay, <laughs> Neva'ya patik verdim de.
Patikler böyle ses çıkarıyor.
Aa bakın burada ne var. Çok tatlı.
Arkadaşlar Sıla Neva diyor ama ben Neva değil.
<laughs> Çok salaz. <laughs> Şaşıyor. Neyse çok salaz. Bakın burada bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bu grubun son buluşması bugün mü? Değil, abart. Bak Yunus bu videoyu izlemeyecek ama Yunus bana dedi ki, bunu Sıla'nın doğum gününde getirdi.
Yunus'un hediyesi. <laughs> Aa.
Bana dedi ki sana senin doğum gününde getireceğim dedi. Doğum günüm Temmuz'daydı. Benim elime henüz ulaşan bir parfüm yok.
Ve ben de ben bana dedi ki ilk başta, Sıla sana parfüm getirecektim ben unuttum dedi. Ben de inanmadım. Dedim ki tamam getirsin tatlı falan yaptım.
Meğer, meğer böyle bir gün
Gerçekten getirmiş yani. O yüzden <laughs> kesebilirsin.
keseceğim.
<laughs> Rol dönüşümü gördün mü?
Benim kamerayı unutuş. Arkadaşlar Sıla'nın evine bir yıldır gelmiyormuşum.
Oo.
Bir yıl olmadı dedik ya.
Onu da kurutma makinesi aldığımızı fark et. Kurutma makinesini görünce fark ettim.
Aynen. Yani bensiz neler almış ya evine. Bugün Van Gogh şeyine gittik, sergisine. Exhibition oldu.
Oldu öyle bir şey.
<laughs> Oldu yani.
<laughs> Oldu öyle bir şeyler ama
Ve güzeldi.
güzeldi. <laughs>
Birazdan da o şeyin filmini <laughs> ben buralara koyamayacağım.
Ama birazını koy.
Koyacağım koyacağım.
Çünkü girl talk. Ben yaşa gibi aptal aptal şeyler yapmaya <laughs> çok utandım.
Sen kamerada o kadar uzun zamandır kamerada değil ki salak saçma şeyler yapıyorum.
Çok utandım evet. Çok utandım. Tırnaklarıma bakın.
Sonra diyor ki burayı kes. Burayı kes.
Tırnaklarıma bakın.
Ay ben çok...
Bir aydır takma tırnaklıyım.
Takma değil o, protez.
Patates tırnaklıyım. <laughs> Odamı ifşa edeceğim dedim de odamda hiçbir şey görünmüyor.
Aynen hiçbir şey gözükmüyor.
Arkada sadece askılığım var. Eşek. Ne ama buna eşek dendiğini bilmiyordum.
Ona eşek denmiyor.
Eşek deniyor.
Eşek denmiyor ona.
Eşek deniyor. Ben üstüme ne giyeceğim?
Gene değil ben vurdum.
Ay çok çirkin duruyorum.
Üstüme...
Daltonlar gibi duruyorum. Öyle bir şey vardı değil mi?
Evet.
Hapishanedeki kardeşler.
Evet.
Bu ne sürmüştük bunda?
Allık sürmüştüm. Daha hiç allıklı olduğun için birazcık daha allık sürmek istedim.
Aa bak ama bu aynada ne kadar farklı, burada ne kadar farklı görünüyoruz.
Şu azelik asit kremini süreyim mi?
O ne? Bu mu?
Ha.
Al.
Krem mi bu?
He.
De ne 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 süreceğim?
Şimdi dilimi sildim ya.
Ha?
Krem süreceğim.
İyi de nemlendirici sürsene.
Bu şey değil mi?
Reklam değil. <laughs> Evet o bildiğin şey.
Azelin.
Gel. Zor geliyor ama geliyor yani. Kokluyor ya. Sanki ne var, zehir koydum.
Ben bunları ilk defa ya merak ediyorum. Alırsam influence olmak için.
Çok güzel. Ben bunu seviyorum. Ben bunu öneriyorum. Mesela sivilcelerim benim, ben bir ara ben bence siz benim sivilceli eramı bile görmediniz arkadaşlar.
Evet.
Ben neler geçtim, ne badireler atlattım. Neler yaptım. Okula başladım, finallerimi geçtim. Sıçtım, batırdım. Şey ya, sprey. O da sprey sıkıyor otomatik.
Ha.
Ee, şimdi finallere girdim, çıktım. Tatilim yarısına geldim. Hala ödevim var, yapmadım. Pazartesi tekrar okulum var.
Üniversiteli bu kız ya.
Evet, ben biraz, <laughs> biraz öyle oldum.
Deli bu. Deli.
Delirdim.
İki buçuk hafta, iki haftada görüşmüyoruz. Şaka, böyle bir şey olabilir mi? Allah'ın evi kapalı olabilirim.
Yalan söyledin. Yalan söyledin şu an. Bundan bir önceki buluşmamızda iki haftadır görüşmüyorduk.
İki hafta. Ha pardon, pazar günü görüştük en son. Ama yine bir hafta olmuş neredeyse.
Evet. İşte düşünsenize. Nasıl olabilir böyle bir şey? Benim zaten geçen hafta pazartesi, çarşamba, cuma sınavım vardı.
Benim mi? Değil.
Hayır, o benim. O benimdir, o benim. Hepsi benim.
Tamam, açıksa senindir.
O benim. Çünkü bu, ben bunu tekrar bulamıyorum. Yok. Aldım, aynısı değilmiş ya. Arkadaş aradaki renk farkına bakın ya. Bu yapılır mı ya? Bu bana yapılır mı ya?
Oo. Ama sürünce bir şey söyleyeceğim.
Bu bana yapılır mı ya?
Bu yenisi mi?
Evet.
Aa, şeye benzettim şu an.
Bu bana yapılır mı ya?
Ay hiç benzemiyor.
Yok, pembe bu ya. Bu kahverengiydi. Bu pembe. Ben çok sinirlendim.
Aynısından bende de var ve ben çok severim onu. Ben onu çok severim.
<laughs> Ben de çok seviyorum. Ne demek istiyorsun?
Ay sildim diğerini ama.
Ben bunu çok severim.
<gasps>
Çok farklıdır.
Ne?
Farklıdır.
Ay saatimin kekoluğuna bakın.
Benimki çok güzel.
Kötü mü?
Bir de büyük.
Kıstık o kadar ya.
Hayır öyle değil. Ekranı büyük benim burada.
Ekran.
<laughs> Ekranı büyük tatlım.
Ya biz niye ayaktayız ya?
Ya bilmiyorum.
Kennedy'yi ben vurdum. Kennedy'yi ben vurdum.
Şu an odam bir tık ifşa oluyor. <gasps> Bak şurada ne var? <laughs> Bakın burada ne var? Ay.
Sıla Brezilya'ya gitti yaz tatilinde.
Hayır. Çok değerli bir arkadaşımız.
Bunları koymamı istiyor musun ya?
Ya bilmem çok...
Beni
Ama bir şey söyleyeyim, anlamaz ki izlese de. E, imkan anlayamayacak bir insan bana hediye aldı bunu.
anlamaz.
Brezilya'dan hediye almış bana.
Anne ben Situationship'imin yanına gidiyorum ya.
<laughs> Anne bay bay ya.
Situationship ya. Situationship.
Bu, burada bu anıyı anlatsam.
Allah.
Anlatayım mı? Çok komik olur.
Kahve mi yapsak ya? Bir şey yapalım. Konuşalım.
Lan yemek yemeyeceğiz mi?
Benim hiç yemek yiyesim yok. Benim boyum çok kısa. Oyuncu bulamıyorum ben.
Dur anlatayım mı size o olayı? Sence izlenir mi?
Aa, burnumda ne var?
<laughs>
<laughs> Kremmiş.
<laughs> Yalan. Yalan söylüyor.
Ya kremdi.
Tamam tamam. Dur, sence anlatsam izlenir mi?
İzlenir canım. Ben her türlü izleniyorum.
Ya o zaman anlatıyorum. Gel otur. Şimdi arkadaşlar, ben bir gün işe başladım. Ben Nisan'da işe başladım. Sonra orada bir...
Bunu annemler de izliyor bu vlogları.
Tam bir şey olmaz canım, ne yaptım sanki, çocuk bana hediye aldı sadece.
Işığın daha fazla açılmıyor mu?
Açılabilir bu dimli.
Neyle?
Dim.
O ne ya?
<laughs> Dim denmiyor mu oğlum şey. Ha bak daha parlak oldu.
Şizofren.
<laughs> Oğlum manyak. Bekle. Bekle şimdi. Bu en parlak. Bak. Gördün? Allah Allah dur. Şimdi bir gün ben işe başladım. Bir tane de çocuk vardı mağazamda, tamam mı? Bu çocuk bana tatlı davranıyordu. Ben de dedim ki tamam davransın. <laughs> Engel olmadım yani. Dedim davran tatlım. Şey ya mesela ben benim çok bana çok fazla iş yığıyorlardı bu arada. Niye bilmiyorum. Sonra övüp duruyorlardı ki yanlış anlamayın. <laughs> Ya tatlım çok iyisin sen falan filan. Neyse bu çocuk da her seferinde bana gelip yardım ederdi. Her, her gün. Sonra yanlış anladık mı? Yok ama tatlı çocuk dedik geçtik. <laughs> Bir tık da crushladık.
Hı hı.
Sonra sonra ne oldu lan? Ne sıra ne sıra, sıra ne oldu?
Sonra bir arkadaşından öğreniyor ki
Hayır hayır ilk başta ben molalara bir gün ben molalara, molalara çıkarken <laughs> bir gün beraber molaya çıktık. Tamam mı? Ben de kahve almaya gidiyorum işte. Sonra bana dedi ki <laughs> ben de geleyim mi? <laughs> Ben dedim ki bu nasıl soru lan dedim. Çünkü bayağıdır çalışıyorduk beraber. Hiç ben de molaya gelmemişti. Ben dedim ki gel. İstiyorsan gel dedim yani. Sonra çıktık beraber kahve almaya gittik. <laughs> Şimdi gülmeden anlatamıyorum. <laughs> Kahve almaya gittim işte, Allah kahretsin. Tamam, kahve almaya gittik. Kahve içmiyor. Kahve içmiyormuş ama yine de benle geldi. Ben dedim sen içmeyecek misin dedim tatlım, sana da alayım bir tane. Dedi ki yok istemiyorum ben. Sonra neyse öyle sohbet ettik, okul okul konuştuk. Aslında okulu orada konuşmadık. İşte arkadaşlar çok fazla şey oluyor. <laughs> Okul, ben orada onun okulunu sordum ama bana okulumu sormadı. Yalan mı söyledim şu an? Neyse bilmiyorum. Sonra bununla böyle bir başladı. Ben de molaya gelerek başladı yani.
yüzümü yordum.
O zaman bir anladım ben zaten bunun amacını. <laughs> Sonra çöp atmaya falan çıkıyoruz. Bizim işte dükkan mağazadaki çöpleri toplayıp atıyoruz. Sonra bu ben de çöp atmaya falan geliyor tabii ki, niye? Çünkü. Neyse orada, ha işte orada okulu sordu. Ben de ben üniversiteliyim falan filan deyince şaşırdı. Aynı yaştayız bu arada çocukla. Sonra ne oldu? Sonra bu sapıttı yani, iyice bir manyadı. Bana Brezilya'dan hediye getirmiş.
Buydu olay.
E bana Brezilya'dan hediye getirmiş yani, bu kadar.
Situationship'i buna hediye getirdi.
Değildi bile oğlum, sohbet bile etmedi. Sonra ben de sohbet etmek istedi. Ben de reddettim.
Çünkü neden? Bir ondan hoşlan, hoşlandığın kişi sana hoşlanırsa
Hoşlanmıyoruz ondan. <laughs> Artık artık hoşlanmayı kesiyoruz. Zaten hoşlanmıyordum. Crush'lıyorduk yani hafif. Çünkü tatlıydı ve sürekli yardım ediyordu.
İlgi yani. <laughs> İlgiyi seviyorduk. Sonra baktım çok ileri gitti bu yani bana yazmak istiyor, Instagram'ımı buluyor insanlardan falan filan olunca dedim ki kardeşim hop orada bir dur. Şu an şu an suratıma bakmıyor.
Hop orada. Şu an var ya, gördüğü yerde Sıla'yı öldürecek.
<laughs> Benden nefret ediyor. Benden nefret ediyor. Ya ben ne yaptım ki? Sadece alt tarafı hediyesini kabul ettim. Çocuk bana yüz yüze açılmadı ki.
Aynen.
Ben çocuğu reddetmedim bile yüz yüze.
Fiile dökülen bir şey yok.
Sadece sadece biri aracılığıyla başka biriyle konuştuğumu söylemiş olabilirim. Bu kadar.
Yalan. Yalan söyledi. Bak burayı izliyorsan yalan söyledi. Ben yüzümü yolmaya başlıyorum kamera karşısına geçince.
Çocuk anlamayacak ki.
Ben
Çeviriyormuş. Translate ediyormuş.
bu arada İngilizce auto translate var.
Oğlum manyak mısın? Çocuk senin videonu nereden bulacak? İsim de vermedik ki.
Ünlüyüm, bütün dünyaya hükmediyorum.
Neyse bulamaz. Neyse çocuk. Özür dilerim ya. Ben kendimi çok kötü hissettim sonra.
Hayır arkadaşlar bakın. Bir, birinden hoş, biri sizden hoşlanıyor ve siz artık o kişi, yani o kişiden artık değil bakın.
Artık <laughs> artık hoşlanmıyorsun.
Yani
Hoşlanmıyorsun.
o kişiden hoşlanmıyorsunuz ve hediyesini kabul ediyorsunuz ama
Ama hediyesini nasıl reddedebilirim ki? Çocuk gelmiş. Arka depoda beni bekliyor. Herkes beni oraya ittirmeye çalışıyor. İşte git sana hediye verecek falan filan diyor. Bütün, bütün mağaza biliyor bu arada. Çok kötü. Zaten o, zaten o beni böyle orada bir tırlattım ben. Herkese niye söylüyor. Sonra bütün mağaza beni oraya iteklemeye çalışıyor hediyeyi versin diye. Sonra hediyeyi veriyor bana. Utandım. Orada ne diyeceğim? Ay ben bu hediyeyi kabul edemeyeceğim mi diyeceğim. Ne, ne diyeceğim yani? Hediyeyi bana veriyor.
yani bu arada çok normal. Yani reddetmen de çok normal.
Evet hediyeyi bana veriyor evet.
Bakın
Ben Brezilya'dan bana hediye al dedim mi?
reddedilmek dünyanın en normal şeyi. Mesela ben yani özür dilerim ama o kişiden çok hoşlansam bile o kişiyle ilgili bir gelecek göremedikten sonra reddetmek çok normal.
Değil mi? Ben katılıyorum.
Edis'in ve Mustafa Sandal'ın eski karısının şarkısı olduğunu biliyor muydun? Güzelliğine yetmiyor nefesim. Nı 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 nı. El ele o kurşun gözlerde ne saklı kaçış yok sana. Güzel.
Bu da delirdi işte. Neyse arkadaşlar bana, bana kısmet böyle geliyor. Sonra gidiyor. Yani ben elimin tersiyle yapıyorum gidiyor. Nasıl? Ay şimdi bir üniversitenin ortasında şu çocukla mı uğraşacaktım? Ay nereye gitmiş? Ay ne yapmış?
Ya
Ay yani yok uğraşamam. Uğraşamam tatlım.
biz
Ya ne, <laughs> niye korkuyorsun oğlum?
ben ödüm patlıyor bu sesten benim ya.
Ben çok alışkınım. yirmi dakikadır sohbet ediyorum. Neyse çok çok komik oldu.
Ketçap yaptık arkadaşlar.
Evet.
Ben uzun zamandır vlog atmıyorum. Yine iki hafta oldu vlog atmayalı.
Bunu at.
Ne yapsak ya? Biz sıkıldık. <laughs> Biz sıkıldık.
Film mi? Film izleyebiliriz.
Olur.
Sana şimdi o güzelliğine şarkısını dinleteceğim. Arkadaşlar o şarkı iki bin on sekizde aynen.
Güzelliğine adı biliyorum ben de.
Bir ara çok ünlüydü. Ben Edis'i çok seviyordum yani. İlk çıktığı zamanlar işte.
Ben de. Ama gay olduğunu hep anlıyordum ben o zaman.
Alkış var güzelliğine. Şimdi tutuşalım el ele.
Gözlerde ne
Gözlerde ne saklı şimdi bir haller var. Neyse biz artık yemek yeriz, film izleriz.
Takılırız. Ne konuştuk lan biz otuz iki dakika?
Hadi bye, yeter.
Ne? Ee.